Merhaba arkadaşlar, iyi günler ilk öncelikle. Aras Akvaryum ailesi olarak merhaba diyorum. Arkadaşlar şu an görmekte olduğunuz Duboisi Maswa yavruları. Hepsi hemen hemen yaklaşık 4-5 santim aralığında ve keyifleri de gayet yerinde gözüktüğü gibi. İçeride 300 wattlık bir ısıtıcımız ve 1500 litre çeviren bir iç filtremiz var. Onun dışında da pifo filtremiz. Hava alanı gayet güzel ve içerideki sirkülasyon da gayet iyi. Ve fiyat olarak uygun bir şekilde olarak saksıdan, çiçek saksısından onlar için saklanma alanı oluşturmuştum. Onun için de zeminde beyaz silis kum mevcut. Yaklaşık burada 25 adet Duboisi Maswa var. Keyifleri gayet yerinde. Elimle onları yönlendirebilirim. Gayet de alışkın. İçeride de bir tane çöpçümüz Frenatus çöpçüler var. Duboisi ve Tropheus türleriyle uygun olarak yaşayabiliyor ve uyum sağlayabiliyor. Gayet de olduğu gibi şöyle yakın çekim yapabilirim isterseniz. Gayet güzel. Bu daha çok hobi arkadaşlara tercih etme meselesi. Formları falan gayet güzel. Kullandığım yemlerde de Seroflora, Tetra Pro ağırlıklı hareket ediyorum. Bitkisel ve protein ağırlıklı. Düzenli bir şekilde. Bu neden sirkülasyon motoru sürekli açık? Çünkü gelişim açısından motor çok büyük bir artısı oluyor. Sürekli yüzmeleri ve dinlenmeli. Gün içinde açık. Akşamları da kapatıyorum. Dinlenmeye yatıyorlar. Onun dışında şu an keyifleri gayet güzel ve aç görünüyorlar. Aç oldukları için de kıpır kıpırlar ve aç değil, genellikle sürekli kıpır kıpır olan hayvanlar ve bunu bu hayvanlara bakmak için tercih edebilirsiniz. Benim baktığım akvaryum şu anda 1,5 metre ve hayvanlar burada rahat bir şekilde hareket edebiliyorlar ve alanlarını rahat rahat kurabiliyorlar. Hani sıkışıp kalma gibi bir dertleri yok. Gayet de güzel. Yavaş yavaş da bant açmaya başladılar. Bunların ben kendi hobici biri olarak yavruluk süreçlerinden büyüme süreçlerine olan süreçte bakmayı daha çok seviyorum. Anaç bakmak keyifli bir süreçtir. Ama bu süreç daha hoşuma gittiği için tercih ediyorum. Ve gerçekten hareketliler, bu hareket insanın gözünü doyuruyor. Ve gerçekten akvaryumun her tarafındalar ve sürü gibi hareket ediyorlar. Örnek veriyorum, elimle şu tarafa doğru yaptığımda, şu tarafa doğru, şu tarafa yaptığımda hareket edebiliyorlar ve bu insanın gerçekten gözünü doyuruyor. Akvaryumunuzda sade olmasına öncelik veriyorum ve düzenli su yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Lepisteslerden, Red Tail'lerden bahsetmiştik. Bu akvaryumumuzda da Duboisi Maswalardan devam ediyoruz.
Lepistes çok ayrı bir türken bunlar Tropheus türleri çok daha güzel, daha göz doyurucu ve sürekli hareket eden zıpır zıpır bir balıklar. O yüzden bunları tercih etme noktamda gerçekten hoşuma gitmişti ve gerçekten çok güzeller, göz doyuruyor. Ve aklınıza takılan sorular olursa ve sormak istediğiniz sorular varsa yorum olarak bırakabilirsiniz ve abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmanız demek birçok videonun da daha farklı, daha fazla türün burada sizinle birlikte buluşmamız demektir. O yüzden şimdiden teşekkür ederim ve sizi görsel şölenle bırakıyorum.